Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel ve kolay bir örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Örgü model olarak ve örgü tariflerini takip edip bu tarz farklı değişik örgü modellerinden fikir edinebilirsiniz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gerçekten hem kolay hem gösterişli olduğunu düşündüm. Bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin yapılış aşamasına geçelim. Öncelikle arka yüzü de bu şekilde, arka yüzünü de bir örnek olarak kullanabilirsiniz. Ön yüzü bu şekilde. Hepimize kolay gelsin. <coughs> Ve 2 ters. Kenar ilmeği 2 düz olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimin birini örmeden aldım, diğerini ters olarak ördüm. Birini düz ördüm. İkinci ilmeğimi de düz ördüm. 2 ilmek olarak doladığım ilmeklerden boşluktan alarak bir ilmek daha aldım. Ve arttırdığım ilmeklerimin ikisini düz ördüm. Tekrar bir boşluktan ilmek aldım. Dörtlü ilmek olarak çalıştım. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 modelimi ayıran ters örgümü ördüm. Burada ilk modelimiz ve ikinci modelimiz için hemen 2 tane düz ördüm. Boşluğundan bir ilmek, diğer ilmeklerimi düz olarak ördüm. Arttırdığım ilmeklerimi tekrar bir ilmek daha 4 ilmek olarak çalıştım. 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeği. Arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. 2 düz, 1, 2 ters ilmek. İpimi arkaya aldım. Dörtlü ilmeğimde 2 ilmeklerin arasından, bakın 2 ilmeğin arasından bir ilmek, bir doladım, 3 ilmek çıkardım. Dördüncü ilmeğimi 4 ilmekleri dördünü birleştiriyorum ve bir ilmek çıkartıyorum.
4 ilmek olarak çıkardım. 2 ilmeği bakın üstte kalan 2 ilmeğimi alıp üzerinden geçirip bırakıyorum. İpimi öne aldım. 2 ters. Tekrar 2 düz ilmeğim, 2 ters ilmeğim, 2 ilmek arasından gelip tekrar bir ilmek, bir doladım, bir ilmek daha, 3 ilmek, 4 ilmeğimi arttırdım. 4 ilmeğimin 4'ünü birden kapatıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum. 2 ilmeği üstünden geçirip bırakıyorum. Kalan 2 ters ilmeğimi örüyorum. 2 düz. Ön yüzüne geldim. Modelimin ilk kısmını bitirmiş oldum. İkincisine nasıl çalışıyorum? Hemen 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Birini düz ördüm. Burada 2 ilmeğim var. Önce 2 ilmeği ikisini birden kapattım. 2 doladım. Tekrar diğer taraftaki 2 ilmeğimi kapattım. Yine birini düz ördüm. 2 ilmek ters. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeği kapattım. 1 2 tekrar ikisini kapattım. Bir düz, 2 ters, kenar ilmeği düz. Bu şekilde bir model kurulumu yaptım. Arka yüzüne geldim. Dilerseniz bir tane daha model kurulumu yapalım. Düz ilmeğimi ördüm. 2 ters ilmeğimi ördüm. Üçüncü doladığım ilmekte yine ters ilmek olarak ördüm. Bunu bıraktım. Bir tane düz ördüm. Kalan 2 ters ilmeğimi ördüm. 2 düz, 2 ters ilmekten sonra birini ters örüyorum. Diğerini düz olarak ördüm ve iki tane ters olan ilmeğimi yine ters olarak ördüm. 2 kenar ilmeklerimi düz ördüm. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde birini örmeden aldım, diğerini ters ördüm. 1 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 de arttırdığım ilmeğim vardı. Bir tane daha ilmek çıkardım. Arttırdığım ilmeklerimi düz olarak ördüm. Tekrar bir ilmek daha çıkarıp dörtlü ilmek olarak çalıştım. 2 ilmek, 2 ters, 1, 2 düz, bir tane boşluktan alarak arttırıyorum. Arttırdığım ilmeklerimi iki tanesini düz olarak ördüm. Tekrar bir boşluktan ilmek alarak dörtlü ilmek çalıştım. Kenardaki iki düz ilmeğimi düz ördüm. Hemen iki ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi düz ördüm. Bu şekilde çalıştım. Arka yüzüne geldim. Bir ters, 2 düz ilmeğimi ördüm. 1 2 İpimi arkaya aldım. Dörtlü ilmeğim vardı. Arasından bir ilmek çıkardım, bir doladım. Tekrar bir ilmek daha çıkardım. 3 4 tane arttırdım ilmeğimin dördünü birden kesiyorum. Bir ilmek çıkardım. Burada iki tane ilmeğimi üstünden geçirip bıraktım. İpimi öne aldım ve ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar iki tane düz ilmeğim var. 1 2 İpimi arkada dörtlü arttırdım ilmeklerden boşluğundan bir ilmek, bir doladım, 3 ilmek, 4 ilmeğimi arttırdım, 4 ilmeğimi dördünü birden kapatıp bir ilmek çıkardım. 2 ilmeği alıp üstünden geçirip bıraktım. Hemen iki ters ilmeğimi ördüm. Modelimizi bu şekilde çalıştım. Yine ön yüzünde son işlemimizi de yapalım. 2 ters ilmeğim, bir tane düz ördüm. Burada 4 tane ilmeğim var. İkisini kapatıyorum. 2 doladım. 2 ilmek de Tekrar bir düz örüyorum. Dörtlü ilmek olarak bakın iki tanesini, birini düz olan örgümle kapatıyorum. 2 doladım. Diğer taraftaki ilmeği de kapattım. Bir düz ve 2 ters, düz olan ilmeğimi ördüm. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten kolay ve güzel bir örgü modeli. Şöyle göstereyim. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Güzel olduğunu düşündüğüm için bu güzel modelimi de sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de bu güzel modeli beğeneceksiniz. Benimle çalışacaksınız. Benimle çalışmak isterseniz ve bu tarz örgü modellerinden fikir edinmek isterseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz değişik örgü modellerle yine karşınızda olacağım. Değişik bir model, örnek olarak demiyorum, model ürettim. Bu modelimin örnek çalışmasını ve modelimi sizlerle paylaşacağım. Yakın zamanda bir iki gün sonra yeni bir modelle sizlerin karşısında olacağım. Beni takip etmeyi unutmayınız. Beğendiğiniz modellere beğeni yorum yaparak desteklerseniz çok mutlu olurum. Beni buraya kadar dinlediyseniz beğeni yorumlarınızla destekleyeceğinizi düşünerek hepinize kolay gelsin, iyi seyirler.